Hop dedik herkese merhaba arkadaşlar, bugün yüz abone uğraştık arkadaşlar. Hepsine çok teşekkürler. yüz abone özel bilinmeyen on tane Minecraft P özelliğini göstereceğim arkadaşlar size. Hadi hemencik videoya başlayalım. Evet arkadaşlar, birinci bilinmeyenimiz, şunu kapatayım. Birinci bilinmeyenimiz su yoncaları ile ilgili arkadaşlar. Şu su yoncalarının yönü hiçbir zaman değişmez. Şöyle bakayım şunları. Bu birinci. Şuradan yapayım. Şöyle dönerek. Gördüğünüz gibi deminki gibi arkadaşlar. Bak şu üsttekileri kırayım zaman kaybolmaması için. Şuradan yapıyorum. Hiç değişmez arkadaşlar. Böyle bir bilinmeyen de. İkinci bilinmemiz arkadaşlar. Mesela şöyle ev yapacağınız. Börtü böcük dolu. Düzlük alan. Bunu nasıl temizleyebilirsiniz? Kolay şekilde su koyarak. Suyu koyarsanız hepsini temizler arkadaşlar. Bunları bazılarına bilenleriniz vardır arkadaşlar. Kusura bakmasınlar ama bilmeyeniniz kesin vardır. Bilmedikleri yani. Şöyle birkaç tane daha kalıyor. Şunları da suyla temizleyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi tertemiz ediyor böyle. Suyu daha sonra kovayla alırsınız. Ben kovayı almam, almam, almadım ama suyun bol. İkinci, üçüncü bilinmemiz arkadaşlar. T N T yakacağız. Örs üstüne düşecek. T N T hiçbir yere zarar vermeyecek arkadaşlar. Böyle. Hiçbir şey olmayacak. Patlayacak ama hiçbir yere zarar vermeyecek. Bir kardan adamıma verdi. Bir de yapalım arkadaşlar istiyorsanız. T N T burada. T N T yaktım. Örs hemencik üstüne attım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hiçbir şey değişmedi. Dördüncü bilinmemiz şu kardan golem mi? Kardan adam mı artık neyse, onun gerçek yüzü arkadaşlar. İşte üstüne doğru gidiyoruz. Şöyle hafiften. Arkadaşlar gözüktü gitti. Gördüğünüz gibi bildiğimiz kardan adam gibi. Bana bak. Bana bak. Bana bak. Hop. Geldi, gelip gidiyor arkadaşlar. Bunun ayarını tutturmak gerekiyor. Şöyle bak oldu arkadaşlar. Böyle gerçek yüzü gördüğünüz gibi arkadaşlar. Fazla oynamayayım onunla. Kaçıncı? Beşinci bilinmeyenimiz. Arkadaşlar Nether'da yatmaya kalktığımızda yataklar patlar. Bunu çok kişi biliyordur ama ekleyeyim dedim bilmeyenler için. Şöyle yatak koyuyoruz. Yatmak için basıyoruz, pat. Yatağa koyuyoruz. Koy. Yatağa koyuyoruz. Koymuyoruz. Koyuyoruz. Yatmak için basıyoruz. Pat. Böyle arkadaşlar. Öbür bilinmeyene gidelim. Bir başka bilinmemiz arkadaşlar. Bunu kendim buldum. Hiçbir yerden bakmadım. Şu malzemeyi alayım demek. Kusura bakmayın.
Hop. Kar. Arkadaşlar şu blokların toprağın üstüne kar koyunca toprak da kar oluyor bildiğimiz böyle. Şunları kırıyoruz normalde kar biyomundaki topraklar gibi. Şu yeşil çıkıntılar var ya, onlar da kar oluyor. Gördüğünüz gibi bembeyaz oluyor. Arkadaşlar bu kaçıncı bilinmeyenimizde? Bu altı. Yedinci bilinmeyenimiz inek ve şu mantar şey inek ve mantar ineği ve koyunun yününü makasla alabiliriz. Yünü demişim işte. Bunu mantar makasla koyunun da yününü alabiliriz. Bak normal inek oldu. Koyunun yününü alabiliriz böyle. Ayrıca bu makasla yaprakları da toplayabiliriz ağaçlardan arkadaşlar. Sekizinci bilimimize geçelim. Bunun için bu kedilerle alakalı arkadaşlar. Kediler tavuklara saldırır arkadaşlar. İnşallah saldırır. Fake atmaz bana. Şuraya şunu koyayım da hiç uğraşamayacağım demeyeyim. Senin için uğraşacağım. Koydum. Evet, bir tane tavuk koyalım. Bir tane kedi koyalım. Kedi gördüğünüz gibi hemen saldırıyor. Niye? Gerçek hayatta da kediler tavuklar saldırıyor. Saldırdı kuşlara. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bir başka bilinmeyenimiz. Kırayım. Herhangi bir tane blok alayım elime. Şu kaktüslerin yanına herhangi bir tane bloğu koyduğumuzda kaktüs paramparça olur. Kaktüs ne kadar büyük olsa bile yanına bir blok koyduğumuzda herhangi bir tanesinden kaktüs paramparça olur. Dokuzuncu, şey, onuncu ve son bilinmemiz arkadaşlar. Onu ben ayarlayayım, onda bir sorun oluşmuş. Arkadaşlar dokuzuncu, şey, onuncu ve son bilinmemizde Creeper'lar patladığında yarım blokların üstüne, yarım blokların üstüne patladığında sadece patladığı yere zarar verir. Yakalım hemencik. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bir bonus şey daha verin bilinmeye. Bu bonus. Arkadaşlar, bonus bilinmeyen. Şu mesela dur, T N T. T N T görüyorsunuz. Şu fitili karşıya bakıyor. Yaktığımızda fitili şey şu tarafa doğru bakıyor artık, sağ mı sol mu? Yön değiştiriyor arkadaşlar. T N T yaktığımızda fitil yön değiştirir. Bu bonustu. Evet arkadaşlar, yüz abone olduk. Hepinize teşekkür ederim. Daha çok böyle bilinmeyen videoların gelmesini istiyorsanız like, yorum atmayı unutmayın. Hadi hoşça kalın. Bye bye.